1 gir. Gir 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 gir.
Girdim girdim girdim.
Tamam.
Kalkış uçuyoruz abi. <chuckles>
Asansör mü bu?
Uçak,
Teleferik mi?
Bilmiyorum ki.
uçak. Bak uçacağız şimdi. Ne diyor? Talep et diyor. Edelim bakalım. Oo, bir sürü para talep et.
Ben de
Evet.
Tramvay kalkış diyor.
Yolda. İyi şanslar diyor.
İyi şanslar o zaman.
Şimdi biz haritayı çözmeye mi çalışacağız? Kaçacağız mı? Ne ya bu?
Şimdi göreceğiz biz de.
Aa ne güzel FPS oldu.
Kapıyı açabilir misin? Ha? Oha.
As.
Aa, bozuldu.
Bozdum lan.
<chuckles>
Aa bak burada şapkacı var.
Dayı selamünaleyküm.
Şimdi bununla konuşmamız gerekiyormuş. Kim konuşuyor bununla şu an?
Ben değil.
Bu arada Fener'in barı var.
Aa kapatın.
Kapatmakta fayda var. Yeraltı kasabasından kaç diyor.
Nasıl kaçacağız bu kasabadan?
Sağlık iksiri diyor. 400 diyor. Kilit kaldırma 600.
Sağlık iksiri varsa bu oyun tek şeyliktir.
Bakın burada bir bey var.
Bir bey mi?
Ha,
Aa, levye var.
Aha anahtar buldum.
Aha çok iyi. Aha kapıyı açıyorum. Açtım.
Ne var lan, ne takip ediyorsun beni?
Hadi.
Bu yaratık beni takip ediyor.
Kim lan o?
gizle diyor. Saklanıyoruz galiba yaratıklardan.
Evet.
Nereye gittiniz siz?
Saklandık.
Nereye saklandınız?
Aha.
Birini kovalıyor.
Lan nasıl girdiniz oraya? Ha.
E'ye basın girin abi.
Aa kaçın kaçın.
Şu anda, şu anda yaratık yok ki.
Bir şey geliyor az.
Var ya.
Aynen.
Koşun koşun. Aa, aa!
Yaratık yok şu anda, yaratık yok.
Geliyor lan. Aa yaratık o bizdenmiş lan.
O bizden bizim yol gösteriyor bize.
Sizin canınız da yarıda mı abi?
O fener şeyi.
Aha, anahtar buldum.
Aa
Hayır hayır sağdaki
Kılıç buldum.
açsana şu kapıyı.
kırmızı çizgi.
Sağda beyaz çizgi yok ki bende.
O şey yok.
Kırmızı kırmızı en sağ altta.
Bizim full o zaman. Sen hasar almışsın bir şeyden.
Evet sen hasar almışsın.
Şu sağ üstteki can.
Çünkü bir az önce gözüm yeşerdi bir şeyler oldu abi ya.
Şimdi bu saklanma yerlerinde
Ya.
Anahtarı açtım burayı.
Şimdi bu saklanma yerlerinde çok uzun süre kaldığımızda hasar yemeye başlıyoruz.
Ha.
Ben de biraz önce şey yaşadım. Hani o yere girdim. Baktım önüm kararmaya başladı. Korktum, kaçtım, çıktım.
Kırmızı eve anahtar lazımmış.
Ne renk olacak?
Biz niye bulamıyoruz?
Peki anahtar da kırmızı olacak mı?
Abi buradan bir tünel gidiyor.
Bıçak buldum ben. Şu kırmızı evin anahtarı eksik. Bulan var mı?
Hayır, bakıyorum şu an.
Ben de şu sensitivity ayarlayayım.
Sandıkları falan arayın bu arada. Sandıklarda çıkıyor.
Sandıklar mı?
Variller, sandıklar.
Variller ha. Bakıyorum, yok.
Anahtar buldum. Mavi evin girişinin anahtarı diye.
Tamam.
Açtım mavi evi.
Mavi ev nerede?
Merdivenlerden aşağı in.
Hangi merdiven nerede?
Aşağıda mağara var abi orada.
Gel.
Ha. Ha, shift'e basınca oturuyor bu. Sizde de mi öyle?
Oturuyor.
Evet. Aynen.
CTRL, MTRL hepsinde oturuyor.
Hepsinde oturuyor. Space'te de zıplamıyor. Bir de öyle bir şey var.
Ha, bunda zıplama yok. Mavi evi açtım.
Evet, evin içi boş.
Dinleyecek bir şeyimiz yok. Kaset ekleyemiyoruz şunlara. Abi buralar cinli cinli.
Deme öyle deme.
Cinli işte, musallat oyunun adı.
Deme. Deme öyle. Aa, arkada bulut bulut bir şeyler çıktı.
Para.
Ne çıktı?
Hiçbir şey çıkmadı.
Aa, bu ne? 7 diyor. Bakın burada bir 7 var.
7 varsa tamam, 8 de vardır.
Burada bir ev var. Küçük ev anahtarını bulmalısın diyor.
Belki yoktur.
Anahtar arayacağız.
Burada patlayıcılar var.
Aha.
Allah.
Işık gitti geldi.
Bence bir saklanak.
Aha.
Ana.
Aa.
Bence saklanak.
Önümde bir şey belirdi. Önümde bir şey belirdi.
Aa.
Bence saklanın, saklanın.
Lan yer yok ki.
Abi yanıyor. Aha buldum ben ya. Girdim valla.
Ben öldüm herhalde.
Ama yer yok. Bana bir şey oldu.
Anasını. Ha.
Vallahi öldüm ha ben. Salak saçma öyle kötü bir yerde geldiler ki.
Ben de öldüm. Ben kaçtım aslında. E'ye bastım ama şey yapmadım.
Öldüm ya.
Herkes mi öldü? Ben mi kaldım tek?
Evet.
Beni mi izliyorsunuz?
Hı.
Evet.
Ben de ölüm o zaman.
Evet. Ama bu o kadar da güzel bir <laughs> oyun gibi değilmiş.
Ben de onu diyecektim <laughs> abi.
<laughs> O olsun. Yine de bize içerik çıkmış oldu.
Ha, aynen. Ya çünkü Roblox'ta cidden güzel oyunlar var ya. Neydi ilk oynadığımız Mimic?
Ha, o mimik abi çok hakikaten yani efsaneydi.
Bu mavi evin anahtarı açılmıyor. <clears throat> Neyse çıkalım, başka map bakalım ya.
Olur olur. Bu da böyle bir anımızdı yani.
Döneyim mi abi lobiye?